Psikologtur. Ben bile Normanlara ulaşamazdım. Üstelik beni tanır. Isınabildiniz mi bayan?
Evet.
Sizinle konuştu mu?
Hayır. Tüm hikayeyi öğrendim. Ama Norman'dan değil, annesinden öğrendim. Norman Bates artık yaşamıyor. Zaten önceden de yarısı yaşıyormuş. Şimdi ise o yarım tarafı tamamen yok oldu. Belki de sonsuza dek.
Kardeşimi Norman mı öldürdü?
Evet. Ve hayır.
Bak, eğer temize gidebilmesi için bir çeşit psikolojik olay ortaya atmaya çalışacaksan <laughs> şimdiden söyleyeyim. Bu adam...
Psikologlar bunu ortaya atmaz. Sadece açıklamaya çalışır.
Ama benim kardeşim...
Evet. Evet, üzgünüm. Özel dedektif de öyle. Eğer otel civarındaki bataklığı tarayacak olursanız...